Sevgili Can.
Yes baby.
Abi bölüme bir soruyla başlayalım. Tamam mı?
Başlayalım.
Diyelim ki arkadaş ortamındasın ve bir kız gördün. Ama tanımıyorsun.
Evet.
Ama çok etkilendin.
Tam Batuhanlık konular. Tam Batuhanlık konular.
Bu kişiye onu beğendiğini, ondan hoşlandığını nasıl belli edersin?
Söyleyemez o.
Söyleyemem ki.
Söyleyemez o.
Nasıl söyleyemez?
Söyleyemez. Utanır.
Öncelikle bayağı bir alkole ihtiyacım var. Böyle şeylerde çaktırmıyorum ama ben bayağı bir korkuyorum aslında reddedilmekten. Kolay bir şey değil yani benim için hiç.
Kadın adım atmamalı ya da ilk önce erkek atmalı gibi bir kural yok tabii ki böyle bir şey ama...
Ama erkek atsa iyi olur mu?
Erkek atsın yani. Hani ben o adımı atamam.
Öyle mi?
Yapamam yani.
Saçların ne kadar güzel olmuş derim.
O da teşekkürler dedi.
Öyle sonra <laughs> giderim. Teşekkürler demez herhalde. Büyük ihtimal o da bana diyecek ki.
Falan yok mu yani?
Hayır, o da bana diyecek ki sonra sizin de gözleriniz çok güzel diyecek.
Abi sen bunu yani <laughs> senaryo yazıyorsun şu anda.
Abi böyle gelişiyor.
Anladım abi. Devamlı çok yok gibi ama.
Ona ben de Teşekkür ediyorum, sarılıyorum, öpüyorum, görüşürüz diyorum.
Şimdi siz adım atamıyorsunuz ya. Bugün bunu çözeceğiz abi.
Ya sıçtık ya.
Gerçekten diyorum ya. Bugün...
Kızlar mı geliyor?
<laughs> Hayır hayır.
Hadi bakalım.
Bugün seninle hayvanlar alemine giriyoruz Sude. Şaşırdım.
Bir şey söyleyeceğim, gülmeyeceğim. Yani <laughs> buradan buna bağlamamız.
Bugün seninle hayvanlar aleminin en ilginç flörtleşen, kur yapan, yani böyle fanfini finfon amacıyla böyle bir araya gelip birbirini tavlayan hayvanların videolarını izleyeceğiz.
Çok severim.
Güzel. Hayvanlar alemi abi.
Ben de yakın hissediyorum kendimi oraya.
Ha, buradan bir kendine taktik en azından şey yaparsın. Çok ilginç hayvanlarımız var efendim. İlk olarak balonlu fok balığıyla başlıyoruz.
When they're six years old, the males develop an inflatable nose.
Bu burnunu şişiriyor hava verip.
They're ready to breed. And the bigger their nose, the more attractive they will be to a female.
Ben bunu böyle bir şey yapsam kız beni ihbar eder.
Receptive female.
<laughs> Böyle bir şey yapsam.
Dur bakayım.
İlgini çekti.
Çok ilgimi çekti. Ben, ben hayvan içgüdülerine falan bayağı meraklıyım ya.
She seems unimpressed, but
Aa, etkilendi Burak.
Allah! Develer gibi yaptı bu. Midesini dışarıya çıkarıyor.
Expandable sac within his left nostril.
Oğlum ne kadar saçma. Bunun başka bir şey yok mu yani? Evrimsel gerekçesi yok mu bu hareketin?
Nip on the tail. And that means no.
Fazla iğrenç geldi. Abarttı.
<laughs> Evet, evet. Hani burnunu şişirdim tamam da içinden de şey çıkarma yani.
Ben de şey dişi olan libidosal olarak yükseldi ve saldırıyor.
Evet.
Aa, şey Erkeğe bak
Gibi bir şey, zannettim aynen.
Ben de ilk başta ilk başta öyle sandım da değilmiş.
Ha.
Kadın beğenmedi.
Adam daha ne yapsın yani orada?
Ama bir beğeniyor gibiydi yani.
Evet, inceledi.
En başında bir inceledi. Yaklaşınca beğenmedi.
Bu çok saçma ama yani. Evrimsel hiçbir gerekçesi olmadan sadece çiftleşmek için neden böyle bir şey gelişiyor?
Garip değil mi? Yani niye burun? Çok enteresan.
Bur- burnu güçlüyse demek ki güçlü. Bilmiyorum. Böyle çok daha uzun süre nefes alıyor falan diye mi düşünüyorlar acaba bilinçaltından?
Şimdi hayvanlarda şey var. Ne kadar büyük görünürsen kabar, kabarır falan ya mesela böyle. O böyle etkilemek amacıyla kullanılıyor. Mesela sen de bu sana bir örnek olsun. Aynen öyle yani. <laughs> Saçlarınız ne kadar güzel. Bundan çok feyz alacağımız bir şey çıkmadı o zaman sizin açınızdan.
Nasıl feyz alayım oğlum?
Yani evet.
Ne bileyim hani sen de burun...
Bizim burnumuz biraz uygun gerçi seninle buna da.
Evet ya.
Ama şimdi içinden...
Burak şişir bakayım.
Benim şişirmeme gerek yok abi.
<laughs> Burak şişir bakayım.
Şöyle yan döneyim bak burnum diyeyim.
<laughs>
Mesela böyle bu şekilde bir şey evrimli.
Böyle bir şeyden hoşlanır mıydın diye sormayacaksın inşallah.
<laughs> Restoranda oturuyorsun.
<laughs> Biri gelip <laughs> polisi ararım.
Adam geldi burnundan şişirdi. Tövbe estağfurullah ya.
<laughs>
Geçiyoruz abi balon balığı. Bu balon balığı olmaya da bilir.
Balon balığı.
Tam adını bakacağız.
Sen aç, ben söyleyeyim sana.
E pufferfish bu değil mi? Şişiriyor kendini.
Kanka balon balığı diyoruz biz
The
E tamam işte.
ona.
final tidy up and his masterpiece is complete.
Aa, şekil çiziyor.
Aç. Oo!
Aa çok güzel bir desen.
Şaka yapıyorsun.
Bayağı güzel be.
Ha, o yaptı.
Evet. Wow.
Ben etkilenirdim bundan. Bak bu güzel bir şey yani. Sanat eseri.
Bayağı sanatçılığıyla etkiliyor yani.
Satisfied with the aesthetic details, the female enters the nest.
Bu büyük Tanzimat dönemi şair bu.
They join together, cheek to cheek.
Çok iyi.
Şaka falan mı bu?
Hayır değil. Ve yanağını ısırıyor.
Oh!
Then, quick as a flash, the eggs are laid and fertilized, cheek to cheek.
Yanağını ısırıyor.
Ortada da muhabbet yapıyorlar ha.
Aynen öyle.
Hadi bakalım.
Then, quick as a flash, the eggs are laid and fertilized.
Romantik balık bu. Bak bak. Aa, ısırıyor.
Ya bunlar biraz haşin seviyor.
Aa oğlum sanat yapıyor, bayıldım.
Çok iyi. Değil mi?
Sen öğren şundan bir şeyler öğren.
Bu şekilde. Bayağı sanat yani anasını satayım.
Evet evet bu bayağı sanat yapıyor. Dediğim gibi hani evrimsel bir gerekçesi yok böyle bir şey. Bu hayvan okey kumla çok iyi şey yapıyor. Hani ne işine yarayacak ki bu onun hayatta kalmasında?
Ha evet.
Ve kız onu anlıyor falan hani.
İşe yarar bir şey değil. Çok ilginç.
<laughs> Çok iyi ya, enteresan gerçekten.
İlginç, evet. Bu belgeselde şöyle, abi balıklar yan yana işte böyle dört beş tane erkek balık işte bu tarzda benzer şekiller yapıyorlar.
Hmm.
Dişi balık tek tek hepsini dolaşıyor böyle. Hangisi evet gidiyor içine giriyor.
Bu ne ya şey A V M mi geziyorsun <laughs> yani?
Şey katalog gibi anladın mı yani?
<laughs> Aynen. Ama yani çok simetrik ve çok estetik değil mi?
Giriyor. Müthiş ya.
Yani şunu bir insana yapar mısın aynısını kumda desen yapamayabilir yani.
Hiç bu kadar etkileyici bir flört tekniği görmedim herhangi bir hayvanda.
Ha evet.
Sen de yapmadın.
Sen gördün mü? Ha?
Sen yapmadın.
Yapmadım. Ama yaparsam güzel olabilir.
Oğlum ne yaparsınız ya?
Böyle bir şey.
Yani daha <laughs> yani bilmiyorum.
Niye ki? Çocuksu bir flört yöntemi ama.
Çocuksu değil de yani garip.
Evet.
Evet.
Yani denizin altına bir iniyorsun, o acayip bir...
Denizin altı değil oğlum ya. Ben şeyde düşündüm yani.
Kumda mı yapıyor?
Kumda şöyle bir <laughs> hani
Şey, bahçesinde toprakla yapıyor böyle.
<laughs>
O o zaman gidelim çizim yapalım, kızlara gösterelim, değil mi?
Abi gidelim sahile seninle beraber. Çizim derken?
Yani böyle ne güzel şekilli bir şey yapmış ya kuma. Ne yapacağım abi?
Tamam.
Dalıp ben kuma gel gel deyip kafasını mı sokacağım suya?
Ya oğlum tanımadığın kızı tam çizdin, kağıdı aldın yanına. Merhaba bunu ben çizdim diye bunu mu göstereceksin tanımadığın insana?
Abi işte taklit edeceğiz, deneyeceğiz her türlü <laughs> yöntemi. Bu, bunu kendi oram buram şiş, yani şişirebilirim de yani. <laughs> Deminki videodaki gibi. Ya gerek yok yani.
Evet, bu daha makul. Bu daha makul.
Muhabbet değişir, bu daha mantıklı yani.
Evet, geçiyoruz arkadaşlar. Oyuk arısı.
Oyuk arısı.
Ee, Topel için İngilizcesini de söyleyeyim.
Arı.
Dawson's Burrowing Bee.
Şimdi
B, okay.
Ha,
anladım işte.
Yeah.
Şimdi anladım.
Yeah.
senin için özel şey.
Yeah. Yeah. Ah!
Oo.
Ah!
Hmm, kavga ediyorlar. Dişler oradan mı çıkacak?
Evet.
Allah. Allah. <laughs> Kötü kolla. <laughs> Kötü kolla ablam. Kaç oradan. Oha, oo, oo. Çocuklar izliyor. Alo.
Hocam bu flört falan değil bu. Tövbe estağfurullah, toplu taciz yani.
Ne? İnanamıyorum.
Kafası kopmuş.
Aa!
Abi bu ne ya?
Bu
Bu flört mülört değil bu. Taciz yani.
Geçmiş olsun abi.
Yokluk.
Arı olmak istemediğim bir an.
Evet.
Arı olmak istemediğim bir an.
Yani hem erkek olmak istemezsin hem dişi olmak istemezsin.
Abi bu ne ya? Bu ne, nasıl bir abazalık ya?
ben yorum yapmak istemiyorum. Yaparsam ağır yorum yaparım.
Arılar mı alınır? <laughs>
Arılar Birliği'ne.
Hayvanlar alemi.
Hayvanlar alemini karşıma almayayım mı diyorsun abi şu anda?
Almaya gerek yok.
Sen altta kal bir sene boyunca.
Çağır, çiftleşeyim bir geleyim geri.
Yukarıya çık, gün yüzü gör.
Hayvan erkek.
Bu nasıl bir yokluk ya?
Azgın arı sürüsü iş başında yani gerçekten.
<laughs> Yani bu başka hiç mi arı yok ya? Bu inanın ben bir şey söyleyemiyorum şu an. Öldürdüler yani.
Bunlar da bana çok şey garip geliyor. Böyle hayvanlar da var çünkü. Yani çünkü işte atıyorum yüz tane erkeğe bir tane kadın var falan filan gibi.
Hı hı.
Yani bunlar mesela işte o yumurtalarını koydukları zaman yine yüz tane erkek bir tane kadın mı çıkıyor? Çok saçma. Biraz daha dengeli olması gerekmiyor mu? Onu öğrenmek lazım bir ara.
Mantıklı. Aslında hani evrim sırasında bir noktada öyle bir şey evrimleşmesi lazım hani daha dengeli. Çünkü birbirlerini öldürüyorlar hani.
Evet. Bu krali kraliçe arı olayı da var ya. Mesela bir tane kraliçe var, bir, diğerleri hepsi erkek.
Evet.
Yani mesela gerçekten o bütün kolonide bütün o yumurtalara sadece bir iki tane mi kraliçe var yani?
Aynen, bravo.
Çok garip.
Enteresan.
Ya da ya da diğer dişileri yiyorlar mı acaba doğmadan falan? Öyle bir şeydir belki. Bir tanesini iki tanesini bırakıyorlar.
Bilerek yapıyorlar gibi bir şey.
Evet, belki öyle bir şeydir.
Ama niye- O da yani onu da niye yapıyorlar yani?
Be- bes- besin diye belki tüketiyorlar işte falan bilmiyorum.
Ha belki. Geçiyoruz cennet kuşu. E, Burak'cığım evet, sana söyleyeyim. Parotya.
Par
Parotya.
Hiç alakası bile yok abi.
Parotya, alakası Evet.
Evet.
For the owner,
Aa, bunlar çok iyi.
There's work to be done first.
Batuhan, Bunlar saçmalık.
Tamam.
Bak izle.
Females only visit the tidiest courts.
Aa, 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 aa. Sen şaka yapıyorsun.
Obsessive housework pays off.
Baya dans ediyor. Kanatlarını açıyor falan.
Now is his chance to really impress, but it won't be easy.
Bu baya güzel bir kuş bu arada yani.
Flash yellow. So far, so good. The head plume with spin.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Göz rengini değiştirdi hayvan.
Look good from any angle.
İnanılmaz bu. Bö- böyle olduğunu bilmiyordum.
Bir de bunu mesela nereden öğreniyor? Yani bu tamamen içgüdüsel. Ailesi falan öğretmedi ona bunu. Bak babası işte gelip oğlum bak kızları götürmek için böyle dans edeceksin falan. Öyle bir şey yapmadı. Bunu içgüdüsel olarak biliyor yani hayvan bu dansı.
There it is, a flash of his iridescent throat patch.
Wow.
Tüylerim diken diken oldu.
O kadar da değil lan. Aha. Ama abicim finalde
<laughs> Şey, hani yaptı şovunu sonra direkt başladı yani.
Finali böyle olmamalıydı ya.
Ya dur be kardeşim, oldu bitti götürdü bu da ayaküstü ya.
Ne güzel sanat yapıyor falan.
Abi de sanat yaparken bir anda <laughs> dur sana bir çakayım diyor. Bu kadar bu kadar sanat yaptık.
Şu kadar romantiklikten sonra bir, bir,
Bir dans ediyor, bir sanat sepet var ortada yani hani.
bir dur ya, <laughs> tamam yani.
Değil mi? Yapacaksınız abi, tamam, acelesi yok, beğendi kız işte seni yani. Sen etkilendi, sen etkiledi.
Ben izledim zaten oğlum.
Ha biliyordum.
Aynen, biliyordum.
Çok iyiymiş, ben ilk defa görüyorum.
Çok güzel.
Değil mi?
Ben göz rengini değiştirmesini gördün mü sen?
İnanılmaz bir şey.
Bir anda gözün rengini değiştirdi falan.
Bak bir arılara bakın, bir buna bakın.
Evet
Arılar yabani yabani.
Arılar, Evet abi.
Hayvan olma. Zaten hayvanlar da.
Nasıl bir ortam olsun? Yine böyle içkili ortam bilmem ne falan. Böyle dans mans falan ediliyor.
Parti ortamı.
Ha.
Tamam.
Birisi bir erkek çok da güzel dans ediyor ama yani böyle. Ama öyle Kıvırıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor falan, herkes ona bakıyor.
Nasıl bir dans ama? Kıvır-
Kı kıvırıyor, sildim. <laughs> Tamam, o, o olmasın, evet o biraz şey oldu. <laughs> Dansöz gibi oldu da. Ama güzel dans ediyor. Bu mesela seni etkileyecek bir şey mi?
Tamam.
İyi dans ediyor olması.
Bence güzel dans ediyor olması güzel bir özgüven göstergesi. Hoşuma gider ama yani bir sınırı da olmalı dansın yani.
Tamam anladım. Bir dansözle doğru da gitmesin.
Yani çok da abartmasın işte.
ya da...
Yani elinde içkisi mi artık ne varsa güzel güzel dans edebilir.
Anladım.
Ya da dansçıdır. Bak o güzel olabilir yani.
Hmm.
Ben de çünkü dans ettiğim için eskiden.
Hmm.
Oradan yakalaşırız yani.
Aa, yassı solucan.
Kanka solucan neyini
Bilmiyorum.
Bak, bilmiyorum.
etkileyebilir? Allah aşkına.
Şimdi- Flatworm.
Galiba bilmiyorum. Ha, bilmiyorum.
Ha.
Abi ne solucan neyini etkileyebilir? Şu kadarcık bir şey zaten.
Bu arada Flatworm şey mi? Jöle gibi olan böyle yassı.
Flatworms like nudibranchs are also both male and female and blind, finding their way by smell. It has sensed the presence of another flatworm, a potential partner.
Çok güzelmiş oğlum.
Reveals its two-pronged penis.
Ah!
İkisinde de var.
Penisini çıkarttı.
They fence.
Oo, penis savaşı.
Evet.
Ama üç tane var. Red Roll.
Stab and inseminate the
Aa, bunlar hiç yani çiftleşiyor gibi değil de savaşıyor gibi görünüyorlar ya hayvanlar.
Soktu.
Koydum.
A successful strike and sperm is injected into the rival.
Hadi bakalım, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun, hayırlı olsun.
Injected.
Yani.
Mission complete.
Evet.
And sperm is injected into the rival.
Şimdi o uğraşmayacak, diğeri uğraşacak işte yani.
Evet.
Evet, diğeri kolay kolay kurtardı.
Bu da şey yani. Uğraşmamak için birbirlerini döllemeye çalışıyorlar yani.
<laughs> Evet, evet, evet.
Abi kim uğraşacak şimdi? Doğuracağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım.
İnanamıyorum. Bir de bunlar kör yani.
Sperm enjekte ederse.
Birbirlerini buldular.
Evet.
Aynı tür olduklarını anladılar. Kocaman okyanusta oldu bu olay falan. Helal olsun. Yapan yapıyor Burak. <laughs>
Bulmak isteyen buluyor. Kör de olsa, şey de olsa.
Bulmak isteyen buluyor yani.
Abi mesela ben şeyi de çok anlamıyorum ya. İki taraf da birbirini döllemek istiyor ya mesela burada.
Evet.
Niye hani belki de niye döllenmek istemiyor mesela?
Sokup bir de şey yapıyormuş. Enjekte ediyormuş spermini.
Spermini, evet.
Yani evet.
Bu tabii flört değil. Bunu şey olarak koyduk.
Ha, evet.
Ejekülasyon.
Artı artı bir şey, ekstra bir şey olarak koyduk.
Ejekülasyon.
Çünkü denemeyin.
Hayır.
<laughs> Hayır bir de erkek erkeğe yapıyor şimdi biz burada.
Biz buradan ne anlamalıyız?
Oğlum ben mesela ilk defa böyle bir şey gördüm ya. Yani
Yani, nereden göreceksin abi bunu zaten? Yassı solucanın nasıl seviştiğini.
Abi hayır yani.
Bence dünyada yani yassı solucan nasıl sevişir enter diye hiçbir Google araması olmamıştır diye düşünüyorum yani.
Evet, tavus kuşu örümceğine geçiyoruz.
Ee, Tamam.
İngilizcesini söyle.
Peacock spider.
Tamam, biliyorum bunu.
Peacocks mı?
Biliyorum bunu. Bunun gözleri falan gözüküyor gibi bir şey var.
Bunlar zıplıyorlar.
Oğlum,
She ambushes him from behind.
Oğlum ne kadar güzel bir hayvan ya.
Now, what can he do to win her over?
Gözleri çok tatlı lan hayvanın.
Ben mesela aşırı geriliyorum yani örümcekten.
Örümcekten.
Çok geriliyorum. Bak şimdi sen bunu kafaya yazdın.
Nasıl mesela? Nasıl bir örümcek? Söyle bakayım.
Çok güzel.
En çok neyden geriliyorsun? Tarantula tarzı mı? Öyle.
Çok severim tarantula.
Ya bırak ya.
Tarantula en sevdiğim yani hobi olarak şurada yürümesine bayılıyorum.
Bayılırsın. Değil mi? Bacaklarıyla böyle.
Hiç de korkmam. Yalan söyledim bu arada biraz önce.
Hı hı.
Hani sohbet olsun.
Kırk ayak.
Çok severim.
Böyle tık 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 şuradan yürüyecek falan yani, değil mi?
Aa, merhaba diyor resmen.
Dance.
Aa.
Dance for his very life. Its elaborate shape and vibrant colors resemble a tiny peacock's tail.
Aa, bundan diyorlar ha tavus kuşu diye demek ki. Bak peacock's tail diyor.
But even his party outfit and his best moves aren't impressing her.
Oğlum ne kadar güzel renkler ya. Baksana Burak.
But at last, his performance is rewarded, and they mate. He's done his bit and satisfied her needs. But now, her need is over.
Hayır.
So, she kills him anyway.
Abicim hayvanlar aleminde
Bir
After all, his body will be the
aşırı haşin seks var.
haşinlik var, evet.
perfect nourishment for their eggs.
Aş çok haşin ama.
Öldürdü galiba. <laughs> Ha!
Öldürdü. Çünkü çocukları için besin ihtiyacı var. Yaptıktan sonra öldürüyor kadın.
İht- evet. Kadın ihtiyacını karşıladı, şimdi de öldürüyor.
Aa, kadın öldürdü.
Evet.
Evet.
Karadul erkeğini öldürür ya.
Tek o bile değil yani, başka hayvanlardan hayvanlarda da var.
Ha, o yüzden Karadul.
Tamam. Ha işte bravo.
Vay anasını ya.
Hadi lan şimdi öğrenmiş olamazsın bunu.
Vallahi düşünmedim oğlum ben niye adı Karadul.
<laughs> Adam otuz beş yaşında aydınlandı adam.
Tam dedik ne güzel medeni dans ediyor. Renkler renkler.
Tuzaklara düşmeyeceksin abi işte. Sonu böyle olur.
Uçkuruna sahip ol.
Her şeyde zıplamayacaksın abi böyle işte.
Ha, her şeyde zıplama sonu iyi bitmez. Bu, bundan da bu dersini çıkardık abi.
İyi bir
<clears throat> Biliyorum kötü son işte.
Afiyet olsun.
Acaba erkekler biliyor mu böyle bir şey olacağını ya?
Yani ben de tam onu soracaktım.
Eğer hepsi yapıyorsa görmüştür bir noktada ulan benim arkadaşım yedi yani bu.
Değil mi? Bir görmüşsündür. Ama yani algı mekanizması ne kadar gelişmiş acaba bir örümceğin, o da önemli yani.
Evet. Değil mi?
Belki hani onun doğal akışında.
Onu hafızasına tutacak da korkacak da bilmem ne yapacak da yani bilmiyorum.
Aynen yani. Evet. Ama kötüymüş.
Erkek de ölmek istiyor galiba yani öyle bir şey de var.
Kaderini biliyor mu bilmiyorum.
Evet, çünkü çünkü oradan doğacak yumurta.
Ama
Baya garip ya gerçekten.
değil mi? Algılayamıyor insan yani. Hani o...
Evet evet karışık bir şey ama hayat amacı o herhalde yani.
Evet. Ya öyle programlanmış gibi yani artık hani.
Öyle düşünmek lazım. Evet evet evet. Aynen.
Bu da renklerle etkilemeye çalışıyor. El hareketleri falan böyle.
Evet, ve renkler çok mantıksız yani. Dediğim gibi evrimsel olarak. Çünkü ne bileyim her şey herkes seni avlar yani öyle rengarenk bir şey geziyorsun. Tavus kuşu mesela.
Ha evet.
Var ya böyle go devasa bir işte şey var, kuyruğu var.
Evet.
Yani hareket etmen bile zor. Ne o? Çiftleşeceksin. Bravo yani. yüz yüz kere avlandın, avlanmış olmalısın yani bu.
Vahşi doğa için mantıklı değil yani, değil mi?
Evet evet hiç değil. Evet bu çiftleşme işi gerçekten bir garip bir şey yani. Bir enteresan bir olay.
Orman tavuğuna geçiyoruz arkadaşlar.
Yani?
Grouse bird.
Grouse bird.
Evet. Şu an birbirinize bir yükselme durumu var. Bak bakayım ben
Güzel. Çok iyiymiş.
<laughs> Burak gerçekten çok iyi bakmış.
<laughs> İkisi de gerçekten. Hani acaba var mı gibi bakıyorlar. Yok.
Burada şey koyacaksın değil mi? Zoomlayıp bize müzik koyacaksın.
Evet, ben arada dudaklarına falan baktım Mert'in.
Benim de bakmıştı. Benim de bakmıştı dudaklarıma.
İletişim biçimi abi o. Yani benim bilerek yaptığım bir şey değil yani.
Bak,
Hani daha ne bileyim daha iyi anlamak için mi ya da Bir arkasında bir şey yok yani.
Benim bildiğim etkilendiğin birisinin dudaklarına böyle bir arada bir bakarsın böyle bir.
Ay.
Sonuçta birazdan öpe, öpersin.
Hayır abi.
Öpeceksin
Yani sana
Aynen.
yani.
saygım sonsuz benim. Ben bir şey diyemem.
Vallahi bir garip ya.
Arkadaşım ya açılmak istersen de dinlerim seni.
Evet.
Ama tercihim o yönde değil.
Bak bak yine baktı galiba. <laughs>
<laughs>
O da güzel flörtleşme işte.
Saçmalamayın ya ama komik olmuş.
Evet abi.
İnsanoğlu bu kadar basit maalesef.
Nasıl abi?
Bak o orada orasını açıyor, burasını açıyor, sanat yapıyor, dans ediyor, işte kuma adını kazıyor, bilmem ne yapıyor.
Evet.
Bunlar birbirine öküz gibi bakıyor işte.
Aynen öyle. Ne ders çıkardık abi bugün?
Buradan mı?
Ha.
Hayvan gibi böyle sevişmeyin.
Aa evet.
İki, etkilemek için böyle garip garip hareketler yapmanıza gerek yok arkadaşlar.
Senin ağzında sakız mı var ya?
Ama bak.
Evet.
Niye?
Özgüvenli olun.
Bana da versene.
Oğlum o ne
Ağzımda.
Ha.
cakkıdı çakkıdı bölümde ya?
Özgüvenli olun.
Abi bak. Ne, bir yeri kaçırdın. Bütün bu videolarda izlediğimiz aslında çıkarmamız gereken şey ilk hareketi erkek yapıyor.
Neyi kaçırdım? Oraya gelecek ha. Özgüvenli olun. İlk atılımı erkek yapsın. Bak biz yapamıyoruz.
Evet.
Ama artık değişti değil mi? Şu an dersimizi aldık.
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 Hiçbir şey uygulamayacağım da erkeklerle gurur duydum. En azından bir uğraş, bir çaba var, anladın mı? Bir çaba görebilmek beni mesela şey yaptı. Etkiledi, anladın mı?
Günümüzde olmayan bir şey mi diyorsun yani?
Günümüzde olmayan bir şey. Ha, kadın tarafından da öyle bu arada birazcık.
Evet.
Erkek tarafından da öyle yani. Ben kadın tarafı olduğum için böyle yapıyorum.
Kötü bir dönem ya. İlişki anlamında hakikaten hoş bir dönem değil yani. Ama işte biraz hayvanlardan arkadaşlar örnek almamız gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum.
Abi dediğim gibi işte ilk kağıda çizim yapacağım.
Hı hı, güzel.
Göstereceğim. Böyle bir tasarımım var, güzel mi diyeceğim. Güzel derse diyeceğim yere koyacağım, ortasına geçeceğiz biz de işte.
Tamam.
<laughs> Dans edeceğiz. Ama olmazsa diyeceğim ki bak şimdi izle diyeceğim, böyle gideceğim.
E, açacaksın şundan.
<laughs> Böyle falan filan yapacağım. Sonra şa şak diye bir anda sarılacağım.
Evet.
Burada insanlara yorarsan hangisinin başarılı olma ihtimali daha yüksek?
Ya şu sondaki atlama olayı olmasa cennet kuşu iyiydi ya.
Evet.
O yukarısını direkt geçiyorum.
Ben
Aa balon ba- şey balon balıklı olanı ya abi.
balon işte balıklı olan bence de işte. O çok güzel abi.
Balıklı olan
Ben ben bile etkilendim yani, balon balığı olsam veririm yani.
ne ya abi?
Partnerim böyle bir sanatla icra ediyor olsa, balık balık balığı olsam, balon balığı olsam.
Hı hı.